Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Emirhan ve bugün sizinle arkadaşlar yapmış olduğum stadyum, zaten başlıktan anladığınız üzere Vodafone Arena'yı tanıtacağım. Ee, fazla detaya girmedim, şey basın odasını falan yapmadım ama arkadaşlar bence gayet güzel oldu. Topu topu yirmi beş otuz gündür, yani bir aydır çalışıyorum. İçeri görünce zaten bana hak vereceksiniz. Hmm. Dışına pek önem vermedim zaten. Demiştim galiba, neyse. Şimdi öncelikle arkadaşlar girişlerimiz buradan. Hemen gireyim bari. Dışından böyle gözüküyor işte. Şu kenarlardan bir dolaştı. Hiçbir şey yok yani, böyle çizgi var sırf. Hemen girelim içeri. Burası zaten V I P tribünü. Bu arada arkadaşlar aşağıda yer alan, e, açıklamada, açıklama kısmında bir oy anket yeri var. O anketten de bundan sonra hangi şeyi, hangi stadyumu yapmamı istiyorsanız ondan oy verebilirsiniz. Ben de stadyum yap-, yapımına başlayacağım. Gerçek resmine bakarak yaptım. Hatta resminde altındaki, yani şu be, be gördüğünüz beyaz yerlerde nokta nokta siyah şeyler de var. Onları da yapacaktım ama yani olmadı. Yani yapmaya çalıştım, kötü durdu. Ondan ben de kırdım, beyaz blok yaptım. Ee, gördüğünüz gibi stadyum böyle. Hemen şöyle soyunma odalarını göstereyim. Hmm, başka göstereceğim bir şey herhalde. Kısa olacak video zaten. Anlamışsınızdır. Şu yazı yaz, yazdım ama şey çok gölgeli durdu orası. Nedenini bilmiyorum ama. Üstünü kapamadan önce, çatıyı yapmadan önce şey, bu arada çatının üstünde Vodafone yazmıyor. Ya da nasıl çıkacağız yukarı derseniz, buradan, buralardan çıkamıyoruz. Sadece buradan girip buradan böyle yukarı çıkıp yukarıdan böyle buralara girebiliyoruz. Burada spiker yeri var ama oraya nasıl çıkacaklar hiçbir şekilde bilmiyorum. İşte oturup buradan yayın yapıyor Lig T V.
Ee, bu arada e, bunun açıklamada linki olmayacak arkadaşlar. İndirme linki şayet videoya elli like gelirse, elli like istiyorum arkadaşlar, gelmeyeceği için belki gelir bilmiyorum da elli like gelirse eğer e, videoda yorumlara atacağım. Ya yorum, yorumlara diyorum, şeye, açıklama kısmına indirme linkini koyacağım. İşte böyle. Gördüğünüz gibi Vodafone Arena Stadı bence çok güzel oldu. Bayağı yani şahsen çok beğendim kendi emeğime. Ee, Galatasaraylar, Fenerler dislike atmasın lütfen. Yani sonuçta bu işin ucunda bir emek var. Bir aydır çalışıyorum. Siz de oylamaya katılarak takımınıza oy verip stadı yapımına, yani hangi stadı yapacağıma oy verebilirsiniz. Tepeden de böyle gözüküyor zaten. Göstermiş miydim bilmiyorum ama büyük ihtimalle göstermiştim de neyse işte tepeden böyle gözüküyor. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadardı. Gördüğünüz gibi böyle Vodafone Arena'yı yaptım çok güzel bir şekilde. Tepesi falan açık bunun. on beş dakika önce bitirdim. Yarım on beş dakika değil, bir saat önce falan bitirdim ben bunu ama.